Ya haktan yana ya batıldan, ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı gibi yaşar ya da kafir gibi. Arası yok. Kimse kendini kandırmasın ve aldatmasın. Ne gündelik hayatımız, ne Ramazanımız, ne çocuk yetiştirme tarzımız, ne de mahremiyetlerimiz Müslümanlarınkine benziyor. Her Müslümanım diyenin kendine ait bir dini var. Herkes bana göre diyor. Otomatikman dünyada yedi milyar tane din çıkıyor ortaya. Ahlaklı ve faziletli insanlar yetiştirmek yerine diplomalı cahillerin sayısını arttırmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Biz millet olarak nedenlerle değil sürekli neticelerle uğraşıyoruz. Kimse neden bu haldeyiz diye sormuyor. Terör meselesinde de, FETÖ meselesinde de, gıda meselesinde de, sağlık meselesinde de ve eğitim meselesinde de hep bunu yaptık. Nedenlerle değil, niçinlerle uğraşıyoruz. Bir havuza lağımdan sürekli su pompalayarak ondan sonra da o havuzu temizlemek için mücadele ediyoruz. Kimse lağımdan gelen suyun önünü keselim diye nedeniyle uğraşmıyor. Bu kapitalist ve materyalist düzende nedenlerle ilgilenmek caiz görülmez. İlgilenirseniz gerçeği görürsünüz ve oyun bozulur. Hazreti Ali Keremallahu Vecheh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylüyor. Kıyamet yaklaşınca insanlar kalpleri kurt olduğu halde koyun postuna bürünürler. Amaç bütün insanlığı hasta etmek, uyutmak ve kendi zeminlerini güçlendirip meşruiyet kazandırmak. Şeytani düzenlerinin devamını böyle sağlıyorlar. Yeni yeni hastalıklar pazarlıyorlar. Korkular pompalayarak herkesi gelecek kaygılarına sokup psikolojik hastalar haline çeviriyorlar. Aşı üretmeseler herkes ölecekmiş. <laughs> Allah Allah. İnanmanın üstünde iman edin. İlaç ve aşı üretip satmaktaki amaçları para kazanmak değil. Bizleri himayesine aldıkları bu köle sistemini devam ettirmek ve sürdürebilmek. İlaç kobayı yapılmamızdaki ana neden bu. Bunları konuşup itiraz ettiğinizde ve gerçekleri ortaya koyduğunuzda sizlere gericilik isnat edip sanki arenadaki bir boğanın kırmızı görmüş haline dönüyorlar. Rockefeller Yahudisinin beyin ölümü yalanıyla zenginlere yedek parçaya çevrildi tüm fakirler. Bizde de tıp dinleştiriliyor. Gerçekten bunca gelişmişliğe rağmen bunca çalışana, bunca imkana ve bunca oraya aktarılan kaynağa rağmen neden bizden birileri Batılıların yaptığının satın alıcısı ve kullanıcısı olmanın ötesinde bir şey yapmıyor? Batının kalfalığını ve çıraklığını yapan bir camia haline geldi. Muhtevasını bile bilmedikleri kortizon, antibiyotik, vitaminler, ağrı kesici ve antidepresanlar yazıp gereksiz kesip biçmeyi tıp zanneden bir hal haline geldi. Kalp krizleri, Alzheimer'lar, alerjiler, engelli doğumlar, diyabetler, obezite gibi hastalıklar niye on katı arttı? Her yıl seksen dört milyon nüfusu olan Türkiye'de bir milyar iki yüz milyon hastane başvurusu yapılıyor ve doktor müracaatı var. Hani doktorsunuz? Hani beş yıldızlı konforlu oteller halinde hastanelere kavuştuk. Her mahallemizde hemen hemen bir hastane var. O kadar imkanlara sahipsiniz ve kocaman bir pandemi atlatıyoruz. Virüsü organizeli olarak laboratuvarlarda üreten Çin'in şu anda şifa diye üretmiş olduğu aşıları alıp vurmaktan başka bu felakete yönelik çözümünüz nedir? Bırakın artık kopyala yapıştırları. Bunu milletinize yapmayın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Konumuzla çok alakalı. İnsanlar öyle günler görecek ki katil niye öldürdüğünü, maktul de niye öldüğünü bilmeyecek. Ne kadar anlamlı değil mi bu hadis? Kardeşim bu kadar eleştiriyorsun. Peki bu konuya çözümün nedir dersen benim sana söyleyeceğim bir tane bir şey var. Ne zaman ki altı yüz sene önce yapılan Süleymaniye Camii'nin bastığımız mermerleri bir sene önce yapılan şehir hastanesinin mermerleri kadar yıprandığı zaman düzelecek bu iş kardeşim.